HD grafik modlu GTA 4 Türkiye moddan herkese merhaba arkadaşlar. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi birkaç tane görev var şu anda, bakayım. Şöyle F diye bir görev var, J var. Şu J'ye gitmeyeceğim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar buraya gittikçe oyun bozuluyor. İlk önce şunları bir oynayalım. En son oraya gideriz arkadaşlar. Bir şekilde onları hallederiz. Şöyle bizim bir Francis'e doğru bir gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar o arada beğenip abone olup destek çıkarsanız çok sevinirim. Bu araba fena ya. Baksanıza arkadaşlar, bu arabayı bayağı beğeniyorum. İçim içi çok iyi duruyor. Şu Bruce arıyor, bakayım ne diyormuş ya. Şunu bir açalım bir arkadaşlar.
Dickie, what the fuck is this? Roman's getting hitched?
Roman'ı bağladılar mı?
The big man's hanging up his hunting rifle?
Ne diyor lan bu?
More out there for you, right? More for me and you, buddy.
I have to admit, that was not my first thought when I heard.
Hem sana ne diyor lan bu? Roman'ı niye bağlasınlar?
I'm happy for him.
Ha, onu, he arkadaşlar tamam ya.
Sure you are. I'm happy too.
Roman evlendi ya arkadaşlar.
Fucking happy.
Geyik yapıyor yani anlayacağınız.
Brucey's ecstatic, holy shit.
Ben diyorum ki ne diyor lan bu?
Yeah, you know, kinda gonna miss him is all.
He's not going anywhere. Him and Mallory are only getting married. We all have to settle down sometime.
What, you think I'm getting old? I got the ass of a 17-year-old gymnast and the forehead of a toddler, baby. Brucey don't need to settle down just yet.
Sure, sure. Enjoy all that extra pussy then, Brucey. I'll see you around.
Ulan ben de diyorum ki arkadaşlar bu ne diyor ya? Bağladılar mı diyor. Evlendi ya arkadaşlar bizim Roman kuzen. Zaten onu daha kaç bölümdür görmüyoruz. Adam kayıplarda ya. Kayboldu bildiğin. Arada bir arıyordu, onu da yapmıyor artık. Nereden? Ha buradan. Şöyle şuraya bir gelelim bakalım. Şu görevi bir yapalım arkadaşlar. Bizim burada bir franchise görevimiz var. Ya şu oradaki görev arkadaşlar, şu J yazan yan bayar var ya. O Derek midir nedir? Ona giderken de aynı bölgede zaten. Bize var ya 40 tane sorun şey yapıyordu. Ya oyunda bir türlü anlamadım ya. Yani orada bir problem çıkıyor o haritanın o tarafında, anlamadım. Ama bir şekilde ben size oyunu tamamlayacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kan kardeşler. He arkadaşlar şimdi çok üzücü bir bölüme geldik. İki kişiden birini vuracağız arkadaşlar şimdi.
Why didn't you tell me Derek was back?
What?
Why didn't you tell me you was hanging around with my brother?
I assumed if you cared, you'd have found out.
Bu ve kardeşi arkadaşlar.
Well, I have found out. Jesus, you know Derek's not well.
No?
No, he's sick. He always was. He's always off getting involved in someone else's fight, making a fool of himself, betraying people, going into hiding.
Arkadaşlar bu da bunun kardeşi. Hani 5 kişiyle falan banka soyduk ya, onlardan birisi işte bu, bunun kardeşi. İkisinden birini indireceğiz.
He's an idiot and a coward.
Bak sürekli hakaret ediyor.
It's not my business.
Whatever he stood for, he betrayed. He only left here in the first place because he was caught stealing from the mafia. He's a pathetic wretch.
Okay, I got it, so?
Now, he's gonna ruin my life. If it wasn't bad enough having a bunch of crooks for brothers, now I've got him threatening to talk to a journalist about his family, about me.
Arkadaşlar bunu mu indirelim diğerini mi ya? Şimdi diğerinde de şöyle bir şey var. Biz o adama ne zaman gitsek arkadaşlar oyun çöktü. Bizi bir dünya uğraştırdı.
Well, tell him to be quiet.
Yani şeytan git diyor ki git onu vur yani.
I am trying to become commissioner of police. I'd be a Stuck.
Aa, bu da şerefsizin önünde gidene baksana.
Cop with the famous snitching traitor for a brother.
Müdür olacağım falan filan bir şeyler diyor.
Ugh. You know, the crooks I can handle. See, that I can spin. But not this. Not this.
You got the big problem then.
Me? Uh-uh. We, my friend.
Biz arkadaşız biz.
We. You stop it.
Stop.
Yani diyor ki vur arkadaşlar.
Stop.
Ne durdurmak. Yani diyor ki Niko anladım ben diyor.
Kill your brother.
He's already dead. Just put him out of his misery.
Zaten o bir ölü.
Fuck.
Hani var ya arkadaşlar, parklarda marklarda yatıyor.
No, fuck you, pal.
Bizim oyun orada çöktü.
I'm gonna meet him in the courtyard park off Bismarck and Lansing.
O adam işte. Ayrıca o adam arkadaşlar dediğim gibi o soygun yaptığımız adamlardan birisi.
Deal with him. Him a tragedy, not a disaster. Do it, or I will put you away.
Yoksa haklı mı lan arkadaşlar? Onu mu vursak yani, baksana.
Don't push me.
Beni zorlama diyor. Ama arkadaşlar o adam öyle bir şey istemiyor. Ulan sen git bir arabanı düzelt be kardeşim. O ne be? Parka git diyor. Gideceğiz de kardeşim. Şimdi burada sen şimdi bizi ikilemde koydun yani. Şimdi o adam arkadaşlar Derek. Aa, o arıyor.
Niko, thank fuck you answered. Frankie arranged to meet me at this park on Bismarck. I think he's gonna try to kill me.
Beni öldürmek istiyor diyor.
Cops can kill who they like. You know the place?
Polisler bunu yapabilir. Yeri biliyor musun?
Are you close?
Falan filan.
Can you get there in time?
I think I can make the meeting.
You gotta take him out before he makes a move. This is Cain and Abel stuff, I'm telling you. Question is, which one of us is gonna be wandering the earth with a mark on his head, and who's gonna be 6 feet under, you know?
Aa, bu da aynısını istiyor lan. Bu da arıyor diyor ki onu indir diyor.
This phone's running out of battery. Shit! Look after me, Niko.
Arkadaşlar bunların ikisi de aynı ya. Bu da diyor ki onu indir diyor. E şimdi biz ne yapalım? Bak demeseydi var ya, şüphelenmeyecektim. Bunu diğerini indirecektim. Böyle ileri geri konuşmasaydı. Şimdi bu adam da onu indir diyor. Ama bizim ekip arkadaşımız. Biz bunda soygun moygun yaptık. Şimdi ne yapsak ya? Ve üstüne bir de biz bunun her görevine gittiğinde oyunumuz çöktü. Bir dünya uğraştırdı bizi. Ama işi Ebir'i başlattı. Yani diğer kardeş. Müdür olacağım falan diyor. Bir şeyler diyor.
Francis, I'm ready. What is the plan?
I hope you got over yourself and are ready for some fratricide. Don't forget that I still got dirt on you. I know this ain't nice, but neither of us has a choice.
It's sounding like I got no choice. One McReary brother is going to get me to kill another.
That's what I like to hear. I want you to take the window cleaning elevator on one of the buildings round back of the courtyard. Get in position and put Derek out of his misery. Shit, I better get ready to act surprised. Don't miss, Niko. You might hit me.
I'll hit who I'm aiming at. Don't worry.
Pencere platformuna git. Ön tarafta herhalde. Neyse biz oraya da arabayla gidelim arkadaşlar. Hiç yürümeyelim. O arabaya atlayışa bak ya. Şuradan şöyle bir dönelim bakalım. Şurada herhalde bir platform. Heh, şurada anladım. Şuradan çıkacağız arkadaşlar.
Şöyle arabayı da park edelim. Sürtmeyelim lan. Heh, tamam gel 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 gel. Tamamdır. Şöyle bir atlayalım bakalım. Şimdi şuradan çıkacağız arkadaşlar, belli. Ama bizim bir karar vermemiz lazım. Asıl mesele o. Şuradan atla. Heh, tamamdır. Şuradan bir çatıya çıkalım. Bir de arkadaşlar bizim sniper yakınlaştırmadığı için onu bir türlü bulamadık ya. Yani olmuyor. Sağdaki kardeşi, soldaki abisi. Yani ikisinden birini indireceğiz şimdi. Sağdakini indirsek abisini indiriyoruz. Soldakini indirsek o bizim ekip arkadaşını indiriyoruz. Bak sağda oturuyor aynen. Şimdi karar vermemiz lazım. Geldi.
Derek, my brother.
Frankie, what's this about?
Oğlum işte aslında var ya, bunun ikisini birden indireceğiz biz bunu.
I've got to say, I'm nervous about this little meeting.
İkisi de birbirinden şey ya.
Shit, when I heard you was back, I nearly shat myself.
Ama arkadaşlar ilk tuzağı abisi hazırladı var ya.
Sit down. Why didn't you call me? You could have slept on my couch. I'm doing real well for myself, real well.
Ve diğeri benim ekip arkadaşım.
I'm sorry about how life turned out for you.
Ama abisiyle de çok görevler yaptık. Derek veya Francis'ten birini indir. Vay vay vay. Şurada duruyor arkadaşlar. Neyse ya, biz gene de ekip arkadaşımızı satmayalım arkadaşlar. Güle güle Francis. İlk olayı sen başlattın çünkü. Geçmiş olsun. Arkadaşlar inşallah memnun olmuşsunuzdur. Biraz zor karar verdik ama. Zaten geçenki bölüme biliyorsun Playboy ile bilmem ne birisi vardı. Gittik yanlışlıkla Playboy'u vuracağımıza hiç sevmiyordum onu. Ve bir adamı vurduk. Orada biz zaten bir sıkıntı yaşadık. Oğlum şu bazukayı bir eline koy be kardeşim ya. Araba ananı satayım, az daha direğe vuruyordum. Arayan soran yok. Kimse aramıyor mu lan bizi? Oğlum hiç kimse aramıyor bizi. Ya bu oyun var ya, sonlara geldik ama herhalde bitmek de bilmiyor arkadaşlar. Bak şurada bakayım şu neymiş? Aha o Skoda'dan buldum arkadaşlar. Baksanıza biz bunu arıyorduk ya. Alalım mı bunu, ne yapalım? Yoksa bizim şununla mı takılak?
Shit. Did it.
Megan'la.
Bolt of lightning from out of the fucking blue. I really got the feeling it was him and me back there.
You don't know the half.
This is the last bit of juice I got on this thing.
Bu yapabileceğim son şeydi diyor. Vay vay vay. Şimdi arkadaşlar şurada bakayım şöyle bir var. Diyor ki yok o değil. Neredeyiz lan? Ha şu. Katil diyor. Şununla gitsek mi ne yapsak bilmiyorum ama bununla ilgili bir görev var. Ne ayak anlamadım. Şimdi şuraya gideceğim, oyunu bozacak biliyorum. Ya buna gitmeden de görevler açılmayacak. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Ben bir şekilde oraya bir gideyim. Ya bir şekilde o görevi yapacağız yani. Çünkü yapmadan da olmuyor. Ben oraya bir sizi bir ışınlayayım arkadaşlar.
Arkadaşlar mekanımıza geldik. Bakın gene buraya geldik, hatırladınız mı? Şurada bir burgerci falancı filancı vardı. Hadi bakalım bu sefer başımıza ne gelecek. Ya buraya hiç girmek istemiyorum ya. Şurası var ya bizi mahvetti arkadaşlar. Şurada sıkıntı çıkmasa daha uzun bölümler çekecektim de son bölümlerde böyle 40-45 dakika falan. Ama sürekli problem yaratıyor. Lan demin ben buraya geldim, şu garaj açıktı arkadaşlar. Şimdi kapalı. Hatta kırmızısı vardı şu aracın. Ha açıldı. Ama ben geldim de sağ taraf açıldı. Barney arıyor.
What's up, Bernie?
Aç bakayım.
I wanted to give you something to say thank you for me and Bryce. Well, he doesn't know I'm giving you this, but he gave it to me, so it's technically from him.
Ne vereceksin lan bize? Tamam.
What is it?
This car. Enjoy!
Bir araba. Oo arkadaşlar.
I only power walk or take cab, so I figured I should pass this on to my savior.
Lan cömertmişsin be Barney. Harbiden cömertmişsin ha.
Thanks, man. I appreciate that.
Bu mafyalardan daha delikanlı arkadaşlar.
Don't mention it.
Baksana.
What we've got is worth more than money.
Paramızın üstüne çökmüyor. Takır takır veriyor hediyeler mediyeler. Barney aha Barney açıldı lan. Arkadaşlar biz Barney'e mi gitsek? Bence de Barney'e gidelim. Çünkü biz buraya bir gireceğiz. Şimdi oyunun anası ağlayacak. Bu görevleri en son yaparız. Hatta şurada güzel bir arabamız var. Bununla biz bir takılalım yani. Taksiyle gitmeyelim arkadaşlar. Şu arabayla takılalım. Araba da bayağı bir güzel. Zaten yakında arkadaşlar. Oo, araba da var ya parıl parıl parlıyor. Hatta şu hava şu an sisli mi bakayım arkadaşlar. Sisli. Şöyle biraz öğlen olsa saat güzel olacak da. Şu hava durumunu bir düzeltelim. Şöyle, oo, böyle de güzel duruyor ya. Böyle mi takılalım arkadaşlar? Şimdilik böyle takılalım bakalım. Tam sabah yağmurlu falan. Gayet güzel duruyor. Yanlıya yanlıya gidelim arkadaşlar. Baksanıza. O İtalyan mahallesi var lan burada. Bas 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 bas. Arabamız 10 numara ya. Oo yanlı. Baksanıza arkadaşlar yanlıya yanlıya gidiyoruz. Pardon pardon pardon. Kardeşim sen bizi gördün bari frene bas. Bir şey yap. Durmuyor işte araba. Bu büyük bir araba yani. Buradan sağ yapalım. Bu arada arkadaşlar oyunu sonunda yani oyun bittikten sonra direksiyon setiyle oynayacağız bunu. Trafiği falan fullleyeceğim. Full ayarı alacağım. Tabi o zaman belki oyunu kastırabilir çok fazla araç olduğu zaman. Ama bir deneyeceğiz. Direksiyon setiyle arkadaşlar bu sokaklarda takılacağız. Direksiyon setini algılıyor. Ama derecesiyle ilgili bir sıkıntı var. Yani bir noktadan sonra dönmeye falan başlıyor ama sıkıntı yok. Zaten bir bölümlük çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Onun dışında arkadaşlar bu oyun bittikten sonra bu oyunun bitmesini bekliyorum. Bayağı bir güzel oyunlar gelecek. Full simülasyon oyunları gelecek. Direksiyon seti aldım. İşte Euro Truck harita modlu falan güzel bir harita kurdum. Çoğu kişinin bilmediği arkadaşlar. Efsane bir harita. İşte başka araç simülasyonları falanlar filanlar. Scania Driver, Truck'lar. İşte bayağı güzel oyunlarımız var. Ulan bu adam nerede lan? Onlar gelecek. Ondan sonra arkadaşlar 1000 abonede çok güzel bir video hazırlayacağım.
There's one less cop on the streets of Liberty City.
Yani değecek öyle söyleyeyim.
What do you mean, Packie?
I mean that my cop brother Francis McCreary is no
Bayağı güzel bir 1000 abone videomuz olacak.
No longer with us.
You and Jerry must be very upset.
Hardly. Couldn't stand the bastard myself. That said, the only celebrating Jerry's gonna be able to do will be in prison.
Bu adam nerede kardeşim?
He got hauled in last night.
Ön tarafta mı lan yoksa?
Shit, is it serious?
Charges ain't gonna stick, don't worry. Anyway, it mean a lot to the family if you come to Francis's funeral. It's at the church in Suffolk today.
I'll stop by, man. I'll see you there.
Remember to wear a suit, Niko.
Yeni bir görevimiz açıldı arkadaşlar.
Can't have you dressed like a bum in the church.
Açılsın ya. Şu şeye JM'ye gitmeyelim ya. Gideceğiz, bozacak bizi gene. Ne oldu? Lan oğlum tam yerine geldik. Ne oldu lan şimdi? Yeni bir şey mi açtı bize? Bizi bir sal kardeşim. Şuradan bir şöyle bir gidelim biz. Arka tarafta mı kaldı? Kate arıyor.
Hi, Niko.
Hey, Kate. I am sorry to hear about your brother.
Doğru lan doğru. Bunun evi öndeydi bu adamın.
You're probably the only one. He was too much of a cop for my family to accept him and too much of a gangster to be accepted by the cops.
Buradan giriyorduk.
What did you think about him?
To be honest, I thought this would have happened earlier. Then again, I expect to get a call from the coroner about any one of my brothers every day.
Kardeşlerim için her gün falan filan.
You going to be at the funeral?
Sure. I'll see you there, Kate.
Ulan hele şükür be. Ulan bir cenaze töreni var arkadaşlar.
Goodbye.
Bir türlü katılamadık. Bak gene ulan iş şey oldu ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi de oraya gidelim. Yapacak bir şey yok. Neredeymiş orada? Biz şu cenazeye bir katılalım arkadaşlar. Ulan oradan oraya oradan oraya sürüklüyorlar bizi ya. Oyun arkadaşlar farkındaysanız böyle çok gerçekçi ilerliyor hikayesi. Böyle film gibi. Sanki gerçekmiş gibi. Hatta ben size arkadaşlar bakın şuradan bir karnınızı bir doyurayım ya.
Hot dog, free mustard.
Oğlum ver bakayım lan bana bir şey. Sandviç kaç paraymış? Bakın 2 lira, 2,5. Oo 2011'in fiyatları arkadaşlar. Şöyle sar bakayım. Oh be.
Get it before it's gone.
Baksanıza arkadaşlar kokusu buraya kadar geldi. Dumanlar atıyor. Eyvallah kardeş, görüşürüz.
Hot dog, good price.
Biz Mercedes'le akalım arkadaşlar. Oo hem de arkadaşlar ulan kapıyı kapat ha. Makam arabası Mercedes'le cenazeye gideceğiz. Bayağı bir şeklimiz var yani şu anda. Ne yapıyor lan bu? Kepenk ne yapıyor? Kepenkleri mi açıyor? Ulan bari tam arabayı senden alacaktım. Ne araba hediye aldı acaba? Arkadaşlar merak da ettik ha. Acaba ne araba aldı bize? Şu neymiş? Ha o da Mercedes. O da Mercedes. O da Mercedes. Bu Mercedesler bir sonradan yükleniyor arkadaşlar anladığım kadar. Biraz büyük ya. Demek ki bir anda yüklenmiyor. Saat kaç? Saat 9. Şöyle bir 10-11 olsun ya. Ya şu oyun direkt hemen sisli havaya geçiyor arkadaşlar. Bu oyun yani sisli hava, karanlık hava, karamsar hava böyle sanki oyuna kodlanmış. Yani sanki değil, kodlanmış zaten de. Yani sürekli ona meyilli yani böyle. Şuradan akalım. Bu efsane serimizin de arkadaşlar yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bayağı bir keyifli oldu ama. Yani böyle bir 5-6-7 bölüm daha çıkar herhalde. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Kim o? He. O şey lan değil mi?
And while no one is suggesting he was an
Soygunda ölen adam değil mi?
Angel. None of us are. That is why God put us on earth and not in heaven. The trials of humanity were sometimes too much for him to bear, but he was a committed family man and a man of beliefs. God asks us to show faith, and that is what he did in his way.
Aa, o kadın arkadaşlar.
Francis gave so much of himself and will be sorely missed by us all.
Hani evine gitmiştik ya arkadaşlar. O kardeşi yanındaki. Francis. Ha oğlum lan vurduğumuz adamın cenazesine gelmişiz.
Amen. Amen.
Amen.
Ben de önceki sanıyordum soygundaki.
Now, if you will all please join me in the procession to the cemetery.
Oğlum adamı zaten biz vurduk be. Bir de bizi çağırıyorlar. Yoksa diğer kardeşi de mi geldi?
I'm sorry for your loss.
I'm not. I'm sorry for Mom. I gave up on my brothers a long time ago.
Aha. Oğlum baskın yedik lan.
The most I ever expected from them was to put flowers on their coffins.
Lan baskın yedik oğlum.
You have a strange family.
Senin garip bir alem. Harbiden garip bir alem var da.
I don't know.
Oğlum yatın lan yere. Kumarhane baskını gibi arkadaşlar Kurtlar Vadisi'ndeki. Ulan çekilin lan çekilin. Ulan emaneti çekemedim lan. Dur nerede? Oyun çöktü sandım orada arkadaşlar. Az daha var ya alt F4 çekiyordum. Ha şu şu. Nerede lan? Ha şu. Oğlum siz nereye basıyorsunuz lan?
Niko, will you help me protect my family?
Cenazede mi rahat yok kardeşim?
They onto you, you bastard!
Adamı delirtmeyin ya.
What in the hell is this?
Nerede lan başka adamınız var mı?
Brother's funeral!
Gel gel.
Don't come out of the fucking church! You got me now, motherfucker! You wasn't at my brother's funeral!
Goodbye, friend.
Having a good day! Jesus, there's another car! It's like a whole damn army!
Oğlum sizden rahat yok mu lan? Kaç araba baskına geldiniz be kardeşim ya? Ulan siz dua edin ben bu cenazeye geldim ha. Şimdi bir kardeşinizi vurdum hepiniz gideceksiniz yoksa.
Oh, they're coming through the alleyway, Niko!
Ha bir tane de kurtardınız.
Watch the alleyway!
Oğlum ne lan hala geliyorlar.
You like?
Nasıl bir cenaze? Lan ne oğlum ne kinlenmişsiniz oğlum siz bize böyle. Zaten
Gary was right to screw with you!
şuraya bak 15 araba adam geldi ya. Polise bak ulan oğlum çift polis be kardeşim ya. Aynı Türk polisi gibi değil mi arkadaşlar baksanıza. Olaya karışmadı.
My poor dead brother to the mercy of them animals.
Uzaktan uzaktan bekliyor. Cenaze arabasına bin pekala. Atla oğlum atla. Bak bak polise bak hiç sallamıyor.
Frankie's plot is in the graveyard on Colony Island, Niko.
Zaten ne yapacak arkadaşlar? Araya girse kendisi de gidecek.
We put him in the ground?
Tabutu mezarlığa götür. Ulan arkadaş ne yapıyorsun be kardeşim ya? Arkadan araba kovalıyor. Ulan böyle bir cenaze olur mu be kardeşim?
Damn it, well, some back door's light, Niko. The fucking casket better not fall out. Go easy.
Oğlum çıkın lan çıkın lan çıkın lan. Ölmedi değil mi? Aynen yok. Yani arkadan araba kovalıyor. Polis peşimizde.
What the?
30 kişiyi vurduk. Cenaze yetiştirmeye çalışıyoruz. Ulan harbi çok vefalı adamız ya.
Right.
Vurduk ama arkadaşlar. Bizden adam olur ya. Bak görüyor musunuz? Vurduk ama bizden adam olur yani.
I think we finally lost him.
Ben burada anladım bunu.
Shit, I never thought I'd be on the run from some Albanian gangsters with a cop in the car. Can we call for backup or something?
Geliyorlar mı lan hala?
Are you suggesting that I'm a fucking cop?
Lanet olsun polisler falan filan diyor, bir şeyler diyor.
I thought that you would know better than that.
No, you dumb European fuck. I met my brother, Francis. It was a joke.
Hell of a fucking time to be making jokes about your dead brother.
You know, I'm still not that fond of the guy, even in his death. I guess that's what turning cop will do to a fraternal relationship.
Saat kaç oldu ya? Saat 12'ye doğru geliyor. Tamamdır.
I guess you've got enough brothers to hate one of them.
Şuradan şöyle bir dönelim arkadaşlar.
Swiftly running out, Niko.
Heh.
Ain't got that many left.
Ulan biz buraya bir kere daha şey için gelmemiş miydik?
Now that Francis is on his way to the graveyard and Gerald is behind bars, all's I...
Çatışma için mi ne?
Finally, it's time to say goodbye to my brother.
Cenazene yetiştirdik kardeşim ya.
Amen.
Yani cenazeyi kim kaldıracak? İki kişi mi kaldıracağız? Ha, onlar da geldi. Şuraya bak. 3-6 kişiyiz. Biri biziz zaten. Annesi var, kardeşi var. Vay be.
Thanks, Niko.
What for?
Guys like you don't like cops. Being here, helping us out, I appreciate it.
It's not that I don't like cops. You do what you do to get by. Cops are just regular guys trying to survive.
Oğlum adamı biz vurduk biz. Biz vurduk adamı be kardeşim ya.
Anyway, I'm not here for Francis. I'm here for you and Packie.
Like I said, thanks. Give me a call sometime, Niko.
Bir ara görüşelim diyor. Vay ulan oğlum bekle lan o arabayı ben. Ulan oğlum biriniz bıraksaydınız lan. Hepsini aldınız gittiniz. Teşekkür teşekkür diyorsunuz. Bizi burada bıraktınız böyle be kardeşim ya. Oğlum ne yaptın lan bunlar hepsi gitti, kaldık burada dımdızlak. Gel lan buraya. Bir de oradan dönüyorsun. Bekle. Bekle, o arabayı alacağım bekle. İn lan arabadan. Ayıp denen bir şey var kardeşim ya. Döndüler gittiler arkadaşlar. Biz şuradan bir hediye arabamızı almaya gidelim bakalım. Hadi eyvallah. Hadi görüşürüz. Bak o da basıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Ananı satayım. Oğlum bu ne lan? Ya ben demin sürdüğüm Mercedes böyle değildi. O farklıydı demek ki. Şu teleferiklere biniliyor mu acaba arkadaşlar? Şuradan şöyle bir gidelim bakalım. Bizim Barney bize ne araba hediye almış onu bir görelim mi? Yani bu aynen demin bindiğimiz arkasında da böyle, o daha yeni kasa mıydı herhalde? Çünkü baksana bu devriliyor. O öyle değildi. Şuradan şöyle devam edelim. Kim lan bu gizli numara?
Niko, Gerald McReary here, calling from the Alderney State Correctional Facility.
Hey, Jerry. I heard you've been locked up. I'm sorry to hear that.
We gotta discuss something. I put you on the visitors list here. Come down.
Seni ekledim aşağı gel diyor. GM. Kim lan bu GM? Neyse arkadaşlar, iyi Allah'tan yeni bölümler açılıyor. Şu J'yi de en sona bırakırız. Öyle devam ederiz yani. Çünkü ona gittik mi oyun çökecek. En son onu bir şekilde geçeriz yani. Öyle böyle atlatırız. Şu görevler açılsın da gerisi sıkıntı değil arkadaşlar. Onları hallederiz. Zaten o kısa bir bölüm orası. Bir şekilde oraya atlatırız. Şöyle sorunsuz oynayalım arkadaşlar şimdi. Bizim Barney'nin yanına bir gidelim bakalım. Neymiş? Ne araba almış bize? Bir görelim bakalım arkadaşlar. Bunun evi bu kadar uzakta mıydı ya? Şuradan şöyle dönelim bakalım. Oğlum biz nereye geldik? Lan burası değil. Yo, bura mıydı? Yanlış yere mi tıkladık lan yoksa? Aynen burada mıydı lan bunun evi? Dur bakayım. Yo, doğru yere gelmişiz. Şu alt mahallede kalıyor. Hatta dur, şuradan giriş yok. Şuradan demin gittik giremedik. Ön taraftan giriyordu herhalde. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Dur bakayım. Şuradan dön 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 dön. Oğlum bir müsaade edin. Ya kardeşim buradan yok, oradan yok. Nerede lan bu adam? Nerede bu adam? Buradan giriş yok, oradan giriş yok. Bu adam ara sokakta falan bekliyor bizi arkadaşlar. Dur bakayım şuradan şöyle bir gideyim. Pardon.
I can't work with their site. It's just too shit for words.
Tamam burada ya. Heh, tamam ya. Arabayı oraya çekmiş zaten. Oğlum otoparka çekmiş arabaya be. Adamsın be kardeşim. Oğlum salak mısın? Ne yapıyorsun lan? Normal otoparka geldik. Manyak mı lan bunlar? Bak şu turuncu araba olmasın lan. Oo anladım o arkadaşlar. Neyse bizim arabayı ben şöyle bir şuraya alayım. Oğlum çıkmıyor lan baksanıza. Vay anasını. Şöyle bir çekelim arkadaşlar arabayı buraya. Vay be oğlum harbiden adam arabanın kralını almış lan bize. Lamborghini Gallardo mu? Öyle bir şeydi herhalde bu arkadaşlar.
Thank you, Bryce Dawkins. I hope the cash for this didn't come out of city funds.
Thank you Bryce. Vay be. Oğlum adamsın be kardeşim. Ama biz bunu kaybetmememiz lazım arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Şu GM'ye bir gidelim mi geriye arkadaşlar? Gidelim. Bu arabayla git ya da arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Ben bunu bir eve bırakayım. Bunu kaydedeyim. Bu güzelim arabayı kaybetmeyelim arkadaşlar. Hediye zaten. Oradan sonra taksiyle uzarız oradan arkadaşlar. Oyunu da bir kaydedelim o arada. Şöyle bas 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 bas. Çekilin lan. Lan oğlum yavaş lan. Hediye oğlum ya. Çizmek istemiyorum. Lan oğlum yavaş, hediye araba.
Araba 10 numara arkadaşlar, baksanıza ya. Böyle bas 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 bas. Yani bu arabayı bir biz kapının önünde kaydedelim bir arkadaşlar, evin önüne. Ondan sonra biz taksiyle gideriz o göreve doğru. Hatta şu an 4. görev olacak. Normalde 3 görev yapıyorduk. Ekstradan yapmış olacağız. Yani Megan kusura bakma. Ya da arka arkaya çeksek ne olur? Yoksa kabul ediyor mu lan arka arkaya çekince? Sonuçta çizginin içinde kalıyor değil mi? Ulan ikisinden biri kaybolmasın sonra. Hiç denememiştim ha. Şöyle durdur bakayım. Gel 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 gel. Bir Megan'ımız bir Lambo'muz olsun bakayım. Şöyle çekelim arabayı şuraya.
That's a travesty.
Selamünaleyküm. Şuradan şöyle bir yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. İnşallah araba kaybolmaz. Şimdi bakalım anlayacağım. Şuradan şöyle ben bu oyunu kaydedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki araç da burada demek ki kayıtlı kalıyor anladığım kadarıyla aynen. Bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir Lambomuz var burada. Arkada da bir tane güzel Megane'ımız var. Hatta şuraya da küçük bir motor koyabilirdik lan. Güzel bir arkadaşlar spor bir motor bulursak bir tane de motor koyarız şuraya. Bayağı bir güzel oldu yani, baksanıza evimizin önü iki tane cillop gibi arabayla doldu. Arkadaşlar neyse bu bölümlük bu kadardı. Beğendiyseniz arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.